Kızım.
Çok şükür anne iyisin. Vallahi sana bir şey olacak diye çok korktum.
Sen iyi ol. Başka hiçbir şeyde gözüm yok kızım.
İyiyim ben, iyiyim. Hepimiz iyi olacağız, merak etme.
Sabah neredeydin? Teyzenle gitmeye karar mı verdiydin ha?
Yok. Otogara gittim de teyzemi uğurlamaya gittim.
Yani buradan gitmeye niyetin yok. Ya neden Havvam, neden? İnsan bunca yaşadığı şeyden sonra kanırtır gibi aynı yerde dolanıp durur mu? Uf. Bak sormayayım diyorum. Dilimin ucuna geleni kafana sokmayayım diyorum ama sen çoktan kurup çözmüşsün.
Ben sussam da içim susmuyor anne. Susmuyor işte.
Teyzen haklıydı yani. Yani sen bir gaya kuyusunun başındasın. İçine düşeyim mi, düşmeyeyim mi diye düşünüp duruyorsun kenarında.
Annem. Ne olur artık sen bunları düşünme. Kurban olayım. Bak daha yeni iyileştin. Ne olur.
Bak Havvam, şunu kafana koy. Ben bir an önce iyileşip kalkacağım. Seni de elinden tuttuğum gibi Ankara'ya götüreceğim. Ameliyatımda orada olacağım. Ama şunu iyi bil. Kafana soktuklarını yaptırmam. O ailenin içine de seni sokmam. Bunu kafana kazı. Tamam mı?
Tamam. Hadi yat artık ne olur.
Allah rahatlık versin. Sana da.
Bir şey olursa seslen.
Tamam, merak etme.
Gittim gittim geldim anlayacaksın. Sonunda Yılmaz'ın adını verdi ya, o dakika rahatladım.
Ne yaptılar peki?
Vallahi Yılmaz Bey duyar duymaz paçası tutuşur kapının önüne koyar dedim ama Yusuf ondan önce davrandı, pasaportu veriverdi eline. Bir an Yılmaz Bey gidecek sandım. Oğlanın adını duyar duymaz gözleri yuvalarından fırladı adamın. Kız düşünsene, film gibi bayağı. İki kardeş birbirine aşık oldu sandı adam.
Yeter olsunlar. Yılmaz ne yaptı peki, savunmadı mı kendini?
Savunmaz mı gı? Ne yapacağını şaşırdı oğlan. Ne olmuş, nasıl olmuş diyemeden Münevver'le yüzleştiriverdiler.
Münevver Yılmaz'ın gözüne baka baka yalan mı söyledi?
El mecbur, ha? Ok yaydan çıkmış bir kere. Geride dönemez. Bir an lal oldu böyle. Tamam dedim. Şimdi yumurtlayacak işin aslını ama <laughs> yemedi tabii. Kız diyebilir mi benim aşığım Celal diye? Oğlanın karşısına geçip bir bir hepsini aynı söyleyince şüphelenmediler. Oğlan şaşkın. Ağzından bir laf çıkacak. Yusuf tıkıverdi lafı ağzına.
Tıkar tabii. Bu dünyada Hancıoğulları hiç kabahat işlemez ya, suç hep başkalarında.
Aynen. Ama oğlanın Yılmaz Bey'e bir bakışı vardı. Görecektim. Herkesi geçtim. Yılmaz Bey'in yüreği nasıl dayandı? Ben elim düşün. İçim parçalandı ya. Yılmaz Bey'den de destek göremeyince nodul yemiş hayvan gibi kaldı oğlan ortada.
Tüh. Neyse. Şansımız yaver gitti yani. İyi, şimdi ne yapacağız peki?
Her şey tamam ortağım. Bu göle hangi mayayı çalsan tutar. Şimdi bu niye böyle yaptıklarını anlamadı ya. Aklındaki sorulara biz nasıl cevap verirsek ona inanacak.
İyi madem her şey tamam ortağım, o zaman sen bir an evvel git konağa da şu çocuğa işin aslı astarı neymiş anlat hadi.
<laughs> Sen iyi misin kız? Ha? Onca lafı işittikten sonra o oğlan orada durur mu? Topladı eşyasını gitti.
Ne?
Ne?
Nasıl ya? Teyze nasıl saldın?
Allah Allah. Koskoca adamı ne yapacağım, yolundan nasıl çevireceğim? Hem sana ne oluyor ya, ne bu acelen?
Ne acelesi? Basmış gitmiş. Nasıl bulacaksın şimdi? Ha? Nasıl anlatacaksın işin devamını?
Bak şimdi. Kolay orası, kolay, sen merak etme. Yani şimdi onun ateşi tazeyken üstüne gitmemek lazım. Öfkeyle ne yapacağı belli olmaz. Bekleyeceksin. Harı geçecek ama sönmeyecek. Ateşi sönmeden biz yeniden tutuşturuvereceğiz ki işimizi görsün.
Ben onu anladım da sen yarın nasıl bulacaksın bu adamı?
Ne kolay. Telefonu var, ararım. Ya bir yere kaçacak hali yok ya.
Ne demek kaçacak hali yok ya? Sen demedin mi bu adamın yeri yurdu yok, kimi kimsesi yok diye? Ailesi bildiği insanlar da canını yaktı. Şimdi dakikasında gitse yeri yani. Ah be teyze ya.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yarın İstanbul'a giden ilk otobüse bilet alacağım.
2 numara olur mu?
Olur.
İsim alayım.
Yılmaz Kılıç.
Buyurun. Buyurun.
Eyvallah.
Açmıyor değil mi?
Bırak açmayı. Basbayağı yüzüme kapadı telefonu.
Al. Açmaz tabii. Belki de çoktan bastı gitti ha.
Kız beni de germe. Gecenin bir yarısı nereye gidecek? Bulmuştur bir dam, kıvrılmıştır yatmıştır.
He belli. O yüzden açmıyor değil mi telefonunu? Ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer basıp gittiyse her şey yattı biliyorsun değil mi Sultan Hanım?
Bulacağım ben onu. Hangi deliğe girdiyse bulup çıkaracağım. Tamam mı? Sen bana niye güvenmiyorsun ya?
Teyze güven meselesi değil bu. Hadi diyelim buldun. İkna edebilecek misin bizimle birlik olmaya? Ha?
Kız öyle damdan düşer gibi tut bizim elimizden dersen olmaz tabii. O tarafı sen bana bırak. Öyle bir ayar çekeceğim ki kendi bile nasıl tava geldiğini anlamayacak. Hırslanacak. Yılmaz Bey'in yanına giderken babasının yanına gider gibi değil de düşmanının yanına gider gibi gidecek.
Yılmaz Bey de insafa gelip bağrına basmasın da.
Yok kız. O gaflete düşemez artık. Bu saatten sonra bu benim dölüm demeye yüzü tutmaz. Kızıyla halvet oldu zannedip kalp krizi geçiriyordu az daha. Gözden ırak, gönülden ırak der, sürer çıkar.
İpler bizim elimizde değil ya, benim içim hiç rahat değil.
Sen merak etme ortağım. Yiyemeyeceğim naneyi ekmem ben. İpini, sapını, her şeyini alacağım elime.
İyi. Madem sen öyle diyorsun.
Sıkıntı yok. Rahat ol. Benim de aklım bulandırma.
Anan nasıl? Daha iyi mi?
İyi şükür. İyi de daha ayaklanır ayaklanmaz tutturdu Ankara'ya gideceğiz diye. Kadının aklına salmışsın tabii Havva işler çeviriyor diye. O da gün yüzü rahat yüzü vermiyor kendine. Vallahi teyze ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer yolumuza taş koymaya kalkarsa, eğer engel olmaya çalışırsa sen uğraşırsın. Ben kılımı kıpırdatmam.
Tek tek gel.
Ne tek tek gel. Kadının aklına koymadan önce düşüneceydin.
Ben gidiyorum. Sabah ola hayrola. Bana bak. Çıkma sen. Anan tıkırtıları duyar. Çıkar bir dünya soru sorar şimdi.
İyi. Gidince haber ver.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.